Got that. 'Cause you got that. 'Cause you got that. I like you, 'cause you got that something that I need in my life. So give it to me. 'Cause you got that. Like you, 'cause you got that something that I need in my life. That I need. So, 'cause you got that. I like you, 'cause you got that.
Herkese merhaba arkadaşlar. Vatoz Köşkü'ne hoş geldiniz. Bugün Corydoras serisinin 3. bölümünde sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere tanıtacağım Corydoras türü Corydoras Cw036 Arcuatus. Yani şurada görmüş olduğunuz Corydoras'ı sizlerle tanıtacağım. Corydoraslar hakkında ülkemizde bilinen çok yanlış bir algı var. Çöpçü olarak hitap ediliyor. Aslında çöpçü balığı değildir. Dipteki pislikleri, artıkları yiyen balık da değildir. Tamamen dipte yaşayan hem etçil hem otobur beslenen bir canlıdır arkadaşlar. Bunu şimdiden buradan belirtmiş olayım. Hadi şimdi hep beraber detaylı anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz Corydoras Cw036 Arcuatus damızlık hallerini görüyorsunuz. Bunun daha önce bir videosunu paylaşmıştım. Gelişim videosunu. Bu canlılar bana F0 olarak geldi. İthalattan geldi. Endonezya ithalatından geldi. Ekim ayında. Çok ufaktılar. Yani onun örneğini şöyle göstereyim. Şu duplikaruslardan örnek verelim. Şu kadar boyutlarda geldiler. Yani şimdi bir de ithalattan geldiği zaman canlılar farklı sulardan sulara giriyor. Mukoza tabakası, bağışıklık sistemi zayıflıyor, çöküyor. Yani F0 bir balık aldığınız zaman, sahiplendiğiniz zaman yok karantina süreciydi falan. Bunlar biraz çetrefilli işler. Biz de şansa 7 tane almıştım ben. 6 tane kaldı. Çok şükür büyüdüler. Şimdi yaşlarını tamamlamasını bekliyorlar. Şimdi arkadaşlar bu Corydoras türleri genellikle Brezilya Amazon ormanlarında, nehirlerinde yaşıyorlar.
Yanlış hatırlamıyorsam Rio Paraguay, aynı zamanda bu Corydoras'ların çok bulunduğu yerde São Manaus'ta, São Manaus eyaletinde yaşıyorlar. Uzun Amazon nehirlerin kol aldığı, yani yukarıki tarafta São Soluço, ondan sonra şehrin üst kısmında 500 kilometrelik uzun nehir kolları olan neresiydi bakayım ora? Tamam hatırladım. São Gabriel Cachoeirinha. Tamam söyledim. São Gabriel Cachoeirinha kanalıymış oranın ismi. Orada yaşıyorlar daha çok arkadaşlar. Yani oranın iklimi şimdi zaten Brezilya sıcak bir iklim. 4 mevsimi yaşayan, yani 4 sıcaklığı, 4 mevsimde de sıcaklığı yaşayan bir ülke. Yağmurluğuyla, ekvatorluğuyla da bol bilinen bir ülke. Yani çok yağmur yağıyor, her zaman sıcak, maksimum 22-23 derecelere kadar düşüyor. Bu 22-23 derece bile oranın insanlarına bile soğuk geliyor, öyle söyleyeyim size. Yağmur yağdığı zaman yani kar görmeyen bir ülke zaten Brezilya. Bu canlılar 1938 yılında ondan sonra Steve Jobs tarafından bulunmuş. Yani bir tane makalede okudum. Brezilyalı bir arkadaşın paylaştığı bir makalede okudum ben de. 1938 yılında keşfedildiği söyleniyor. Gene aynen Sol Gabriel, ondan sonra Coerica, ondan sonra nehrinde bulunduğu söyleniyor. Bu Arcuatuslar iri bir varyete arkadaşlar. Yani şu an zaten tam damızlık hallerini görüyorsunuz. Gözünden kuyruk kısmına kadar bir bant gidiyor. Normalde Corydoras'larda dişi erkek ayrımı şöyle yapılıyor. Dişi her zaman erkekten büyük oluyor. Ama tabii ki bu cinsine, ırkına göre de değişebiliyor. Ama bu Arcuatuslar şöyle söyleyeyim, iri yani. Duplicarus'ları ben besledim, ürettim mesela. Onları daha iri bilirdim. Bu Arcuatuslar mesela onlardan daha iri çıktı. Aman kahve kaynıyor, dur bir dakika. Biz burada anlatırken kahve de koyduk, onu da unuttuk. Kahvemizi de koyalım. Kahvesiz olmuyor.
Evet, kahvemizi de aldık. Arkadaşlar şimdi bunlarda dişi erkek yani biraz ayırt etmek zor. Çünkü iri bir varyete balıklar. Bir de ben bunları duplikarus büyük sanardım. Bunlar büyük çıktı. Bunlardan sonra bir de başka bir F0 Corydoras türü aldım. Almıştım. Onlar daha da iri çıktı. Onları ileriki zamanlarda söyleyeceğim. Ufak bir spoilerını vereyim. Şimdi bunlar yaşlarını bekliyor arkadaşlar. Yani Ekim ayında aldım ben. Ekim ayından bu yana kadar 6 tanesini büyütebildim. O 6 tanesi de sağlıklı bir şekilde gene büyüdüler. Cama cama bir akvaryum. 40'a 40 bir akvaryum. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu şimdi bu Arcuatus'ları getiren bana hobi annem İrfan abi. Buradan ona sevgiler, saygılar. Beni izliyorsa eğer. İrfan abi bir ara paylaşmıştı Arcuatus'ları. Ama onun haricinde Arcuatus'lar hakkında çok bilgili, detaylı yapan, hatta hiç yapmayanlar oldu. Yani ilk defa ben çekiyorum bu Arcuatus'ları. Detaylı bir videosunu çekiyorum yani. Ama Türkiye'de bir ilk diyebilirim. Bunlar şimdi yaşlarını bekliyor arkadaşlar. Yani çünkü ev sıfırı bir canlı, ev sıfırı bir canlı akvaryumunuza alıştırmak, yani kullandığınız yemlere alıştırmak, hayvana uygun yemleri vermek, ondan sonra beslemek, büyütmek, ondan sonra dişi mi erkek mi çıkacak onun riskini almak, yaşayacak mı yaşamayacak mı onun riskini almak, daha sonra işte su değerlerinizi alıştırmak, pH değeri olsun, GH değeri, KH değeri, ondan sonra ppm değeri, orta sertlik su falan. Bunları biraz meşakkatli işleri. Biz de seviyoruz tabii ki meşakkatli işleri. Ondan sonra yani ülkemizde yerli üretimini yapmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Ben de zoru seven bir insanım. Çünkü zor bir şeyle uğraştığınız zaman her zaman araştırma, bilgi, tecrübe, deneyim, bunları daha fazla kazanıp daha fazla deneyim sahibi oluyorsunuz. Bunlar ilk geldikleri zaman bana utangaç değillerdi. Şimdi de utangaç değiller. Bakın gene önümde duruyorlar ama hantallaştılar. Öyle söyleyeyim size. Yani büyüdükçe hayvanlar hantallaştı. Mesela ben bunları yarı tablet yem kırıyorum, atıyorum. Daha çok kış aylarında ben bunları canlı Tubifex veriyorum.
Çünkü tubifexsiz olmuyor yani. İlla ki vermeniz gerekiyor. Yavrularda olsun, üretimlerde olsun vermeniz gerekiyor. Bazen üreme meyillerinde bulunuyorlar. Hayvan zaten alt kuyruğunu kıstığı zaman, ondan sonra titreme hareketi yaptığı zaman dişi erkek, oradan anlayabiliyorsunuz. Çiftleşmesini yakalayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bunlar iri bir varyete. Bu iri varyete balıklarda cinsiyet ayrımı zor oluyor. Sadece çiftleşme esnasında anlayabilirsiniz. O şekilde ayırabilirsiniz. İster ayırırsınız, ister üretmeye devam edersiniz. Şimdi burada onlara eşlik eden Rainbow Gökkuşağı, Melatonia, Benzomaniler var. Redler var. Bir dişi bir erkek. Uyum içinde zaten yaşıyorlar. Hem onların üretimini yapıyorum hem de bunların üremesini bekliyorum. Şuraya zaten bir yum sistemi yaptım ben. Hem gökkuşakları için hem de benim bu arkatuslar yumurtlar diye. Çünkü ben bunların bir tane üreme videosuna denk geldim. YouTube'da çok eski bir video. 8-9 yıl öncelik bir video. Adamın biri 30'a 30 bir akvaryumunda ondan sonra üretim esnasını anını çekmiş. Gene 3-4 yumurta döktüğünü gördüm. Bakalım yani şimdi ben büyük ihtimalle önümüzdeki kışa doğru 1-2 hareket yapacaklarını, yumurta dökeceklerini düşünüyorum aslında. Yani ne kadar iri bir variyete olsa da şimdi hayvan tamam ufak olarak bize geliyor. Birden büyüdüğü zaman ha tamam bu hayvan büyüdü hadi yumurta versin olmuyor yani. Hayvan tamam kısa sürede sağlıklı bir şekilde büyütüyorsunuz ama hayvan üreme yaşını bekliyor arkadaşlar. Bakalım yani kısmet nasip olursa inşallah bir de ya bir iki tanesini dişi erkek ayırt edebiliyorum. Bakın mesela şuradaki erkek, şu dişi diye tahmin ediyorum. Şöyle bir odaklayayım. Heh. Şu yanındaki de dişi gibi duruyor. Şu da dişi gibi duruyor. Yani dişilerin yana doğru karnı biraz kavisli oluyor. Biraz daha iri oluyor. Şurada arkada bir tane daha var. O da dişi gibi. Bakalım inşallah önümüzdeki kışa doğru ürerler. İnşallah yumurtalarını dökerler. Ara ara bakalım ithalattan da arkatuslar geliyor.
Tekrar bir ilave yapabilirim diye düşünüyorum. Ama şimdi bunlar büyüdüler. İlla ki içlerinde dişi erkek var. Tahmin ettiklerim de var zaten. Ondan sonra bekleyeceğim bakalım. Yani üreme meyillerinde bulunacaklar mı? Şimdi bunları zaten pH'ını ben orta sertlik bir su. Yani yarı ozmoz yarı çeşme su kullanıyorum. PPM değeri 135'te. Ondan sonra GH değeri 6'da. Isısı da 20. Şimdi tabii bir de havalar sıcak ama ben yaz kış kullanmıyorum yani ısıtıcı. Hep 23-24'lerde oynuyor. Şu an zaten 24 derecelerde. Şuradan da ben zaten tarihini atmışım. 2022 olarak. Böyle aldığım canlıların tarihlerini atıyorum ki ben de ona göre çünkü kendimi ayarlıyorum. Balığa ne yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekmiyor diye. Buradakilerin Arcuatus'ların değeri de bu şekilde arkadaşlar. Seyyar Hamburg sistemi kullanıyorum bunda. Şöyle göstereyim. Pipo filtre de kullanabilirsiniz. Buradakilerde mesela pipo filtre de var. Yani tamamen o balığına göre filtre ayarladığınız zaman sıkıntı yok. Bakalım kısmet nasip. Bir diğer Corydoras serisinde de diğerlerini göstereceğim size. Onlar da E0 ithalat geldi. Onlar bunlardan da büyük. Yani şöyle göstereyim. Bakın. Zaten 6 santime kadar maksimum büyüyorlar. Bu nereden baksanız 4,5 santim falan vardır. Ama canlı gözle görseniz bayağı bir iri yani. Bakalım kısmet nasip artık inşallah. Bunun da üretimini yaparız. Umarım verdiğim bilgiler ondan sonra sizler için yararlı olmuştur. Böylece Corydoraslar hakkında da şu çöpçü algısını da bir yenmiş olalım artık. Çünkü bunlar Corydoras diye geçiyor yani. Alt başlıkları Corydoras diye geçiyor. Ondan sonra desenlerine, kodlarına göre, ondan sonra ülkelerine göre sınıflandırılıyor, kodlandırılıyor. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten fazla uzun tutmak da istemedim. Herkese keyifli, sağlıklı hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
How wonderful, how wonderful would it be?